Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. Arkadaşlar kaç yayındır böyle kafamı ağrıttınız. Abi eğer sıfır hesapta Brock olmazsa Brawl Pass aldığımızda ne oluyor diye artık yanıt vermekten abi bıktım. Dedim ki artık buna bir video çekmem lazım. Bir Brawl Pass alalım sıfır hesaba ve bunu da abi sizlere canlı yayında vereyim isterim. Bu yüzden nickname'imiz hediye hesap. Muhtemelen abi şu anda canlı yayındayızdır. Yeni başlayanlar varsa bu yayına abi katılmalarını mutlaka tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü şu an video çektiğimiz hediye hesabı arkadaşlar sizlere canlı yayında vereceğim. Bunu da söylemek isterim. Şu an abi seviye sıfır ve market bizde kapalı. Ha ben normalde maç yapayım dedim, marketi başlatayım. Fakat şimdi dedim sıfırdan diye video başlığında yazacağım. Yalan olmasın diye başlattım. Videonun altında abi link var. Bu videodan sonra mutlaka abi canlı yayına katılın. Hem Brawl Pass çekilişleri yapıyoruz, hem şunun çekilişini yapacağız, hem de random şekilde kod falan veriyoruz abi. Neredeyse her gün canlı yayındayız. Zaten karşımızdakiler de bot ve bu yüzden abi sizlerden like bekliyorum. Ve bugün inşallah nihayet sekiz yüz bin oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Eğer sayfayı takip etmiyorsan alttan bedava şekilde abone olabilirsin. Arkadaş bir hafta olmuş, tamam mı lan? Diyorum ki ha bugün hocam sekiz yüz bin. Ha yarın. Abi olamıyoruz bir türlü ya. Video kim izliyor? Abi yani video izliyorsan tamam mı? Sayfayı takip et. Niye etmiyorsun? Anlamıyorum kardeş yani bu niye yani? Nickname'i de derim ne yapayım derim. Bunu derim vereceğiz değil mi? Derim bari hediye olsun. Hediye hesap. Sıfır daha market kapalı şekilde bize random şekilde başlatıyor oyun. Yanlışlıkla falan satın alım yapma diye galiba, bilmiyorum ki. Hani sen anlamazsın belki. Diye mi acaba yapıyorlar bilemedim. Ben öldüm oradan Barley'in şeyinden. Şuradan bir zıplayayım lan. Çünkü ya biliyorsunuz ben zıplamayı çok seviyorum. Hop zıpladım sana. O da bana <laughs> zıpladı vallahi, bırakmadı beni. Hop. Göm küte. Topla gel reis artık videoyu daha çok sürdürmeyelim. Barley Barley. Öldürürüm oğlum seni. Seni yok ederim oğlum. Yeni başlamış daha Lena. Öldü. Tamam. İyi. Hepsi bende. Kafalar rahat beyler bayanlar. Dünkü video hakkında bayağı bir yorum oldu. Ben biraz geç çektim videoyu. Yani gördüğüm her şeyi yazmıştım. Sizler sağ olun bayağı bir yazmışsınız. Ya yarın ne yapacaktık biz ya? Yarın bir video vardı ama derim video söylerim. Aklıma gelmedi. Listede var ama çok mühim değil. Yarın abi takip yaparsanız siz de videoyu görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar markette abi. Değil mi? Nihayet bir market bir önce açılsın. Ha bu arada Supercell kimliğini bağlamadım ben değil mi? Şu kimliği bağlayayım bir. Evet bağladım arkadaşlar şu an.
Ne veriyordu aga bize değil mi? Barley veriyor beleşten. Tekrardan söyleyeyim, sıfır hesap. Bakın. Artık abi bu soruyu sormayın. Çünkü var ya her yayında aga Brawl Pass sezonu geldiğinden bu yana abi her gün yayında elli kez soruyorsunuz. Dedim artık bu videodan sonra sormazsınız. Öncelikle şuradan bakalım. Savaşçımız bir şu an, tamam mı? Market boş. Oha lan, bayağı teklif varmış yalnız. Şuradan aga bir önce alalım büyücü Barley. Normal Barley bir gelsin önce. Sonra büyücü Barley'mizi alıyoruz. Nice diyorum. Dükkanda ücretsiz bir ürün var. Ha, ne var? Verdin, altın vermiş. Ben de sandım ki bir şey veriyor. Şimdi arkadaşlar Brawl Pass alacağım. Ama öncesinde markete mutlaka bir rozetmen yazıyorum. Çünkü çekilişlerin sürmesi için mutlaka yazmamız lazım arkadaşlar. Siz de yazarsanız çok sevinirim. Şimdi lan ne veriyordu bakmadık bile. yüz yetmiş elmas değil mi? iki tane mega kutu. E bilmem kaç da altın ver. üç bin altın veriyormuş. Adamsın. sekiz on mu yazacak değil mi? Yani yazacağı üç. Yeni Brawler Rose. Neyse hiç şaşırmıyorum ya. Çünkü başka bir şey vermiyor arkadaşlar. Ya Rose ya Poco. Yani bir ender bir tane veriyor yani. Bence bundan Brawler vermeyecek. üç yazdı, inanma. Ya dedim ben. Vermeyecek abi, biliyorum ya ben. Ben malımı biliyorum kanka yani. Katlayıcı dal senin olsun oyun. Armağan olsun sana. yüz yetmiş taşımızı verdi Supercell. Zaten Brawl Pass'te yüz altmış dokuz <laughs> yeşil taş, yani bir tane şuradan bize kalmış oldu arkadaşlar. Şimdi sırasıyla büyük kutumuzu bir açalım önce. üç yazdı. Ne gelecek? Brawler gelecek hali yok. Shelly. Supercell yine paralara çöktü arkadaşlar. Var mı böyle atladığım bir durum? Bak şurada bir tane savaş kutusu var. El Primo is here. El Primo'yu seviyoruz zaten. Bu arada sesi çok yapmışım herhalde. Umarım videomuz ziyan olmaz. Ulan elli bin kupaya dek de bildiğin şekilde yol abi sarkıttı. Artık bence bunu yapmak mümkün değil. Yani yapabilen varsa ki hiç sanmıyorum da. Tebrik ederim yani, böyle bir şey yok abi. Süper Ranger, Süper Ranger Brock alıyoruz arkadaşlar. Umarım merakınız sonlanmıştır. Umarım yani. Artık bu soruyu sormayın. Önce Brock geliyor. Yani şunu abi söyleyeyim, mesela bir savaşçınız yoksa ve onun kostümü size böyle mesaj bölümünde falan gelmişse, tıpkı az önce Barley'de olduğu gibi önce abi savaşçı geliyor, sonra kostüm geliyor. Savaşçı olmadan kostüm gelemez abi. Süper Ranger Brock bizlerle beraber arkadaşlar. Bu kupa yolunda ne zaman veriyordu ya? üç binde miydi? binde veriyormuş. E ben bunu aldım. Peki bin kupaya vardığında ne olacak? Muhtemelen bir mega kutu falan verir diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok değişik değil mi abi? sekiz kupayım ve Brock'um var. <laughs> sıfır kupada Brock nasıl alınır? Hediye hesap abi, tekrardan söyleyeyim, yayın şey videodan sonra yayına mutlaka bekliyorum. Genelde bu tarz çekilişler abi yapmıyorum ben ama işte merak oldu. Ben de dedim ki yani yoktan dedim yapacağıma bari Sizlerden birine vereyim. Hiç yoktan derim bir faydasını görmüş olursunuz arkadaşlar. Brawl Pass abi çekilişini yapıyorum elimden geldiği müddetçe. Lan Rose Rose bizi öldürdü ya. Rose bizi perişan etti. Sürekli abi yapıyorum yani adamlar diyor abi çekiliş yapmıyorsun kardeşim yani o Creator Code'dakileri biz ne yapıyoruz zannediyorsun. Abi şunu da söylemek isterim yani kaç bin kişiyiz şurada, tamam mı? Türklerin büyük bir topluluğu var oğlum, kimse yazmıyor lan kodu. Vallahi yazmıyorsunuz ya. Bazıları da abi şey sanıyor böyle. Ben abi zorla falan yazdırmıyorum abi. Siz, sizden bunu rica ediyorum çünkü yabancılara abi göre kod yazanımız bayağı az. Bunu Fren falan da boyuna paylaşıyor. Mutlaka diyor bir satın alım yapmadan önce sevmiş olduğunuz yayıncıyı destekleyin yani. Ben olmazsam Erkan'a da destek verebilirsin. Ama bana yazarsan çok daha mutlu olurum arkadaşım. Seviye atlamak için bayağı kasmam lazım abi. Çünkü daha bende görevler kapalı. Ne veriyordu? Nita verdi değil mi? Oo! Brawler'lar abi şu an takır takır çıkartıyorum. Bir tane daha maç oynayalım ya. O diğer Brawl Pass yolundakini almak istiyorum. İki sezon Brawl Pass'im var arkadaşlar. Onu aynı anda bir videoda açmayı planlıyorum. Bir yani bir önceki sezonu maxlamıştım fakat abi hiç dokunmadım. Onu açmak için sabırsızlanıyorum şu an. Yani bu yüzden abi diğer Brawl Pass'i de fulllemem lazım. Yavaştan fulllemeye başladık. Bugün yarın videosu onun da gelir. Ha, bilmiyorum yapan var mı yani. İki tane farklı Brawl Pass. Bir önceki Brawl Pass sezonu abi satılıyor mu şu an? Satın alma şansımız var mı? Yok diye biliyorum ya. Değil mi? Yok yani. Ben abi satın almıştım ve fulllemiştim. Bakalım ne kadar iyi olacak lan. Kaçma! Kaçma! Döşerim oğlum sana şeyleri, füzeleri. Hayır, face spamlıyorum. Alır ve kaçarım kardeşim. Baran yardım et Baran. Hiçbiri değmedi lan. Püh, yazıklar olsun bana. Hayır Rose. Hayır Rose. Alamazsın beni. El Primo was here. Oğlum bir yardım et. Alo. Baran ne yapıyorsun Baran? Seviye birdeyiz abi de Brock öldürmüyor ya hiç. <laughs> Hiç öldürmüyor yani, vuramıyor. Baran gitme Baran. Baran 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 gitme. Baran niye gidiyorsun Baran? Zıplayayım Baran. Zıplıyordum, zıplayamadım. Adam. Şuradan bir zıplayalım bari gel. Zıplayacağım. Zıpladım. Ya zıplayamadım ya. Brawl Pass'in ikinci kademesinde ne veriyordu lan, bakmadım hiç ya. Bir insan bakar değil mi ya? Aç bakalım. Savaş kutusu Brawl Box. Çok da muazzam bir şey sanki. iki, üç, dört. Bir tane daha bir tamamlayalım da. O mega'yı istiyorum ya. Mega artı on. Ulan oğlum sattınız mı lan maçı? Lan nasıl delikanlılarsınız siz ya? Ya delikanlılar bunu yapar mı kardeşim yani? Keşke var ya şey böyle gelse. Bak o şey daha maça yeni başladı. Keşke aga şöyle bir bildirim şeyi gelse de böyle. Bu mal sattı falan diye. Kendimize gelsek ya. Herife baksana. Ne gülüyorsun lan? Komik mi? Bence abi hiç, hiç komik değil vallahi bu iş. Şamar. Şamar. Şahmar mıydı? <laughs> Nick demiş Şahmar. Ne gülüyorsunuz lan? Oğlum komik mi? Niye gülüyor lan bunlar? Bilmiyorum beyler bayanlar, bunlar çok gülüyorlar niyeyse. Açıkta bir şey mi gördünüz oğlum? Kostüme mi acaba güldüler, ne yaptılar? Ne alaka filan diye. Sen de öldün kankam. Kanka topla gel onları oradan. Sağdan bir topla gel onları. Ha bugün de şey var değil mi? on beşli mücadele. Aga ben fullleyemiyorum onu ya. Kasmayacağım. on beşli mücadele. Abi ne oluyor ki sonunda yani? Milyonu sana mı veriyorlar bir milyon doları? Yaparım da abi random şekilde bağlanırım işte. E, olduğu şekilde bırakırız. Ver kutumuzu. Açtırma kutuyu, söyletme kötüyü. Showdown'ı yaparız ya. on tane mega kutu beş yazdı. Ne veriyor? Baş mı? Baş yine. Abi Supercell yine bize bu bölümde ekstra bir şey vermedi. Yani mega kutu falan da açtık vere vere. Rose Moz verdi. Zaten bizim şans faktörümüz şu an bayağı bir yüksek diye düşünüyorum arkadaşlar. Söylemiş olduğum şekilde market bölümünde rozetmen yazarak bana bedava şekilde destek olabilirsiniz arkadaşlar. Umarım sorularınız yanıt bulmuştur. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Şu an videomun sağında ve sonunda çıkan videolara tıklayarak siz de bir önceki Brawl Stars videolarımı izleyebilirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.